<laughs> Rezil olamadım. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tik tok kahvesi yapacağız. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere dün yaptığım batik tişörtten var. Bunun yapımını öğrenmek istiyorsanız bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Hadi o zaman geçelim.
Bastım. Tamam.
Hemen ışınlandım. <laughs>
Elif sen niye gözlüklüsün?
Bilmiyorum ama hadi gelin başlayalım. Komik olsun diye söyledim. Neyse hadi size ilk başta malzeme tanıtacağım. Bir tane kahvemiz var. Biz üç kişi olduğumuz için fazladan aldık. Kasemize fazladan büyük.
Kase.
<laughs> Kasemiz var.
Kase.
Bir de şekerimiz var. Ama bardaklar nerede?
Hangi bardakta?
E, bildiğim bardak.
Nasıl bir bardak koyacağız?
Cam bardaktı değil mi?
Yani fincanda da yapabiliriz. Cam bardakta daha güzel oluyor.
Bir de
O zaman
Evet.
arkadaşlar unutmayın, soğuk sütümüz var.
Aa, Eflin bize bunu...
annemle biz bundan içelim.
Aynen. Sende kalpli olan var ya. Ay tabii tamam.
Sen de şu kalp olanı içelim.
Bir tane soğuk sütümüz var. Hadi o zaman biz bunun yapımına geçelim. Başladım.
Başladık.
Evet arkadaşlar, burada ılık suyumuz var. Şimdi ben burada şeyim buradaydı değil mi?
Evet. Beyaz olan alacaksın.
Bu mu?
Evet. Ama sen onu takamazsın kesin.
Tamam, babam takar, ben karıştırırım.
Geç şu tarafa. <laughs>
Babam takacak, ben karıştıracağım.
Bunun uçları nerede?
Burada.
Anne bir şey, şununla da karıştırılmıyor mu?
Ama elimizde yapmıyor. Makinede daha iyi oluyor galiba.
Böyle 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 böyle.
Yo yo. Makinede daha iyi oluyor.
Ben deneyeceğim. Daha hiç denemiyorum ama sen tak bana. Şimdi kahve mi koyacağız?
Bak şöyle yönleri var. Ver aslında.
Bu arada arkadaşlar Nescafe'de kullanabilirsiniz. Biz bundan aldık. Yani bu da olabilir yani. Sorun değil. Hiçbir şey sorun değil.
Onların genel adı Nescafe zaten.
Sadece böyle tozlu olmasın.
Filtre kahve olmasın yani.
Evet, filtre kahve olmasın. Bu arada bardaklarımız müthiş değil mi?
Bunlara hep
Fön makinesi gibi.
matkap gibi. <laughs>
Pardon bu arada ben bir şey söylemeyi unuttum belki karışıma. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi kahve koyuyorum.
Ağzını açtık mı?
Açtım.
Aferin.
Bir yaşıma daha girdim. Bu ne ya?
Ver açayım ben.
Hayır, ben açacağım. Açtım işte. Güzel kokuyor bu. Boğazıma kaçtı.
Ay çok güzel kokuyor.
<laughs>
Eflin sen şey Starbucks'ta en çok hangi kahve içiyorsun? Ya da tek içtiğin.
Vay çatlık moka.
Neyi bir daha söyler misin?
Vay çatlık moka. <laughs>
Onun öyle söylendiğine emin misin? Peki ben sana yüz bin kere doğrusunu söyledim.
Evet. Vay çatlak moka.
Niye çatla kızım?
Vay çatlık moka.
Aşkım white.
Ha, vay çatlık moka.
Chocolate.
Chocolate.
Çikolata.
Aman boş verin hadi. Şimdi bunu nereden dökeceğim? Nasıl dökeceğim ben bunu? Kaşıkla mı dökeceğim?
Üç kaşık orada kaşık var bak.
Evet Eflin.
Bu kaşıkla.
Evet.
Tatlı kaşığıyla.
Allah'ım.
Üç kaşık.
Sence dökecek mi ya?
Dolu dolu olmasın, normal olsun.
Bence dökecek.
Döktü.
Evet.
Ya güldürmeyin bak, sizin yüzünüzden döktüm.
Evet, hep bizim yüzümüzden oluyor zaten.
Tamam. Şimdi ılık suyumuzu döküyoruz arkadaşlar.
Aynı yemek kaşığıyla ölçeceksin.
Ne?
Yemek, yemek kaşığıyla, aman onunla ölçeceksin yemek kaşığı diyorum.
Bunu mu ölçeceğim?
Aynen, aynen. Onunla üç kaşık.
Bunu, hani bu zaten hemen sulandı.
E, dibinde su varmış çünkü.
İyi misiniz siz? Ben burada böyle yaparım.
Hayır, tabii ki öyle. Bu senin yardım eder misin? <laughs> Ne salak bir çocuk ya. Sonra ben gerizekalı deyince anne sen bana gerizekalı diyorsun.
Anne arkadaşları...
<gasps>
Allah Allah.
Koluma çarpma.
Senin koluna çarpmadım ki.
Çarpma ihtimali çok yüksek o yüzden. Şu iki. Şu üç.
Kesin dökecek.
Şunu şey yapalım, şekere sokacaksın çünkü.
Şeker koyacağım.
Sen başka kaşık vereyim. Hı.
Yine üç kaşık şeker.
Tamam. Evet, aynen.
Şimdi arkadaşlar yine üç kaşık şekerimizi koyuyoruz. Ve bu e, koyduktan sonra e, ko kadar yeter mi bayağı?
Dökecek mi sence? Bence dökecek.
Tamam.
Ha, koy tatlı olsun şu.
E, şey olacak arkadaşlar. Bu arada bu e, açık rengine dönene kadar bunu karıştıracağız.
Doğaz olsun birazcık. Ha, tamam. Biraz daha.
Ha.
Tamam.
Önce onu bir karıştır istiyorsan bunu.
Tamam.
Karıştırayım mı? Bunu.
Karıştır birazcık.
Çok mu şeker koydum acaba?
Yok yok.
Yok yok.
Bak birazcık şununla karıştırabilirsin. O kaşığı bırak.
Keşke lavabonun içine bıraksaydım.
Bırak deyince olduğu yere bıraktım.
Yapıştı şeker buraya.
Biraz şöyle şöyle yapayım.
O ben ne yapıyorum?
Ters yapıyorsun sanki. Niye öyle içe doğru yapıyorsun?
<laughs> Ben bence aşçı oluyorum.
<laughs> Ressam, sanatçı, şarkıcı, aşçı, sporcu.
Sporcu, daha ne kaldı? Doktor, öğretmen.
Mükemmel bir kızımız var.
Ressam.
O söyledi baban. İki kere mi?
Evet. Her şeyi yapabilen ama hiçbirinde yeteneği olmayan bir kız.
Videomuzu şenlendirdim baba.
<laughs>
Ay keşke şey yapsaydım, hani o böyle durdum ya.
Hı.
Orada yüz büyütme bilseydim yüz, yüzümü böyle büyütürdüm.
Daha kadar profesyonel değiliz, evet.
Ama ileride onu da yapacağız. Evet.
Tamam.
Biraz izlenmeye başla, yardımcı olsunlar sana, sonra makinelerini alırız.
Evde kısıtlı imkanlarla.
Acaba videoları izleyen var mı? Çok merak ediyorum.
üç beş kişi belki.
Ya izleyin, ne kadar güzel videolar çekiyorum işte.
Abi,
Öğrenin öğrenin.
Ekim böyle artık altı ay sürecek gibi makineye geçsek mi?
makineye geçelim mi?
Tamam. Ama siz söyleyin bana makineye geçin diye.
Niye her şeyi biliyorsun?
Bu kısımda ben bir el atayım mı? Ayarını yapmak için. Bir dakika dur.
Ayarını yap, ben karıştırayım.
Tamam.
O çok.
En yavaşı bu galiba ya. Şu an birde.
Tamam. Deneyin bakalım. Ama onu sıçratırsınız diye çok korkuyorum ya.
Ver. Baba ver.
Bir dakika aşkım.
Dikine tutman lazım. Yan değil. Aynen. Hı. Biz bunu çırpalım bence. Sonra şey yapalım.
Tamam hadi. Bye bye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvamı böyle olacak.
Hayır. Daha böyle olmayacak Eflin.
Birazcık daha böyle aynen olmaya başladı.
Olmaya başladı diyelim. Ha.
Şu an size rengi birazcık koyu gözüküyor ama rengi açık.
Daha açıldı. Aynen.
Aynen. Hadi o zaman size bunu tam olanı göstereyim. Evet arkadaşlar, kıvamı tamamen oldu.
Daha koyu olabiliyor ama bence böyle güzel.
Şimdi evet.
Değil mi? Güzel değil mi?
Aynen. Aynen, bence çok güzel kıvamı.
Akışkanlık böyle koyuyorlar çünkü.
Şimdi şu bardaklarımıza e, sütlerimizi koyacağız. Buyur baba. Anne sen tutacaktın, pardon.
Tamam ben tutayım sizi.
Tamam sen mi tut? Tamam. Şimdi tamam.
Dur o zaman bir dakika şunu biraz şey yapayım ben.
Şimdi soğuk sütümüz var burada.
Bir saniye.
Ben o sırada koyayım.
Koy.
Şöyle üç tane bardağımız var. Şimdi hepsine tekrar inşallah yeter arkadaşlar.
Az azıcık koy hepsine.
Şimdi böyle böyle koyacağım.
Neden az az koyuyorsun? Üstüne kremayı koymayacağım.
Dur baba. Az az koyacağım böyle.
Hayır hayır biraz daha fazla. Az az değilsen bu kadar değil kızım.
Ay öyle demedim yani.
Hı.
Böyle teker teker koymaya çalışacağım. Çünkü yetmez sonra.
Ben getirmek için.
Evet, benimkine yeter ama.
Evet sen tamam. Şuna da şuna az oldu şuna.
Sütümüz bu kadar.
Ay, böyle dışarıdakinden de koyalım. Ne yapalım? Soğuk olmasa da.
Dışarıdakinden de mi koyalım?
Böyle içeriz.
Tamam, dışarıdakinden de koyalım.
Buzlu olsaydı.
Buzumuz yok mu?
Bozumuz yokmuş. Baba beni niye göstermiyorsun?
Seni görmesinler. Şu önemli.
Ama bu kanalın sahibi beni beni görecekler.
Kanalın sahibi sensin ama şu an çektiğimiz video kahveyle ilgili.
Doğru.
Kahveyi görmeleri lazım.
Bu arada arkadaşlar diğer videomda bunları boyayacağız. <laughs>
Annen görünmediğini zannediyor ama neyse.
Ben kremaları koyacağım.
Tamam.
Ama bize büyük kaşık gerekiyor. Şunu alayım mı ben? Çorba kaşığından gerekiyor.
Ha ben tahta kaşık getirmiştim ne?
Hani tahta kaşıkla koyuluyor mu? Allah aşkına. Şey der misin bana? Şimdi kremamızı koyacağız. Gördüğünüz gibi akış... Anne... Neyse akışkanlığını göstereceğim. Bayağı akışkan. Şöyle birazcık alıyorum. İlk kendimkine koyacağım.
Koy.
Ve aldım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Çok o çok sana.
Niye olmadı? Dur ha. Şu kadar. Ay ya, al ya ben koyamadım.
<laughs> Ay bu çok az.
Aslında buz olsaydı üzerinde kalıyordu. Bak böyle üstünde kalıyor.
E, hala üzerinde kalıyor.
Evet. Buzlar daha güzel görünüyordu sanki.
Aynen.
Evet.
Ama benim bardağım küçük olduğu için zaten.
Aa, Eflin kalp gibi oldu şekli.
Aa bak Eflin yaptım.
Aa!
Annen vallahi kalp yaptı.
Tersine kalp yaptım valla. Ah. Aynen öyle baktığında görünecek.
Şöyle yapalım. Vallahi kalp.
Bakın arkadaşlar.
Bardak kalp, krema kalp.
Şöyle ko ko şey.
Bardağımız bu arada kalp şeklinde, onu da görsünler.
Ama kalp bozuldu. Bildiğiniz üstüne kalıyor. İşte benim en ilginç bulduğum yer bu.
Buradan Starbucks'a sesleniyoruz. Açıldığınız zaman
Ki açıldılar galiba.
Kahveleri biz yapacağız.
elemanınız evde hazır bekliyor.
E, neydi ben sana geçen söylemiştim. Kahve yapanlara ne deniyordu Starbucks'ta?
Ne?
Barista.
Foista.
Barista, barista.
Ha.
Barista. <laughs> Barista.
Ha.
Senden barista olur mu Eflin?
Evet.
He?
Bu arada arkadaşlar benim en, en ilginç bulduğum yer şu.
Alkış misin?
E, bunların sütün üstünde kalması.
Çünkü süt hafif şey, tam tersi pardon.
Bir dakika.
Ve babamın matematiği içine girince.
Matematik değil, kimya.
Ya da fizik bence.
İşte. İşte.
Fizik değil, kimya.
O zaman durun arkadaşlar.
Nasıl kaldırma kuvveti falan ne oluyor? Fizik oluyor.
Biz bunları güzel bir tabak yapıp da gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Eflin kahvenin son halini göstermeden önce arkadaşlarına TikTok çekiyor. Bu bir gizli çekimdir. <laughs> Yakalandık. Evet Eflin, göster bakalım kahvenin son halini.
Bakın. Şimdi tadına bakacağız.
Oo, alt tarafını göremiyorum ama biraz bardağı yukarı kaldır. Evet, altı böyle süt. Kahvenin rengi üstü bulaştı biraz, görüyorsunuz. Üstü de böyle krema.
Açayım mı?
Harika.
Dene bakalım.
Dene bakalım.
Hadi bakıyorum.
Bak tadına.
Yeter mi?
Bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz.
Şekerli de olabilirdi bence.
Aynen.
Hmm.
Arkadaşlarına veda et istiyorsan.